Selamünaleyküm. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere sağlıklı güzel bir gün geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Bugün çocukların karne günü. Pandemiden sonra yani iki yıldan sonra bugün karne alacaklar çok şükür. Alışma sürecindeydiler. Bayağı bir alışmada zorlandılar. Ee, yine de çok şükür güzel karneleri on beş tatilde de e, güzel güzel dinlensinler inşallah. Ee, ben bugün onlara pasta yapmak istiyorum. Çünkü e, az önce de dediğim gibi iki yıldan sonra ilk defa e, öğretmenlerinin elinden karne aldılar. O yüzden bayağı bir e, yani mutludurlar. Ben de onlarla birlikte mutluyum. E, bugün sizlerle birlikte onlara güzel bir pasta yapacağız inşallah. Ee, yanında da poğaça yapmayı düşünüyorum. Yani bugün onlara güzel bir ziyafet çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar elimden geldiğince. Öncesinde sizlere bir merhaba demek istedim arkadaşlar. Ee, şimdi hemen mutfağa gidelim. Mutfakta ben her şeyimi hazırladım. Ee, bir an önce pasta yapmaya başlayalım arkadaşlar. Hadi bana kolay gelsin, sizlere de keyifli izlemeler.
Çırpma kabıma yumurtalarımı aldım arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim. üç tane yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve alabildiğince un arkadaşlar. Şimdi hemen besmelemi çekip yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Önce şekerimi yumurtama döktüm ve çırpıyorum. Köpük köpük olana kadar çırpıyorum arkadaşlar. Şimdi de sıvı yağımı ekliyorum. Sütümü ekliyorum. Ve onları da bir güzel çırpıyorum. Şimdi vanilyayı ekliyorum. Ve çırpmaya devam ediyorum. Şöyle köpük köpük oldu arkadaşlar. Şimdi artık ununu eklemeye başlayabilirim. Şöyle ilk önce azar azar döktüm. Daha sonra üzerine kabartma tozunu ekliyorum. Ve kıvam alana kadar çırpıcıyla çırpmaya devam ediyorum. Çırpmaya devam ettikçe nasıl da köpük köpük oluyor kıvamı arkadaşlar.
Çırpma işlemi bitti arkadaşlar. Şimdi spatulamla şöyle bir kıvamına bakıyorum. Ee, kıvamı biraz sıvı geldi. Biraz daha un eklemem gerektiğini düşünüyorum. O yüzden e, kontrollü bir şekilde ununu ekleyip spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ve kıvamını o şekilde ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Kıvamı gayet güzel oldu. Ve artık tepsime dökmeye başlayabilirim. Şöyle tepsimi, yuvarlak tepsi kullanıyorum arkadaşlar. Ee, güzelce yağladım ve artık şöyle sizlere de göstereyim kıvamını. Bakın çok güzel kıvam oldu arkadaşlar. Şöyle tepsime artık döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakar mısınız arkadaşlar ne kadar güzel kıvam oldu. Maşallah diyelim, maşallah. <laughs> Şöyle tepsimi sallıyorum ve tezgaha vuruyorum. İçinde hava kabarcıkları kalmasın, iyice her tarafına yayılsın diye arkadaşlar. Evet, fırınıma yüz seksen derecede ısıttığım fırınıma verdim arkadaşlar. Ee, kekin fırında pişerken biz de krem şantisini hazırlayalım. iki paket sade krem şanti kullandım arkadaşlar. Ee, krem şantiyi karıştırma kabıma aldım. iki su bardağı da süt döküyorum ve daha sonra da çırpıcıyla kıvamı alana kadar çırpacağım arkadaşlar. Kıvam aldı arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde oldu. Şimdi artık çırpıcımı kaldırabilirim ve bakın düşmüyor ters çevirdiğimde kıvam olmuş demektir ve artık buzdolabına kaldırabilirim. Şimdi üstünü süslemesi için e, bir tane muz kullanacağım arkadaşlar. Şöyle muzumu soyuyorum ve ince dilimler halinde kesip kenara alacağım arkadaşlar.
Kekim pişti arkadaşlar. Fırından çıkardım. Şöyle servis tabağıma ters çevirdim. Ve bakar mısınız ne kadar da güzel oldu. Yumuşacık. Maşallah çok da güzel de kabarmış. Şöyle ortasını kesiyorum arkadaşlar. Ortasını kesiyorum ama arkadaşlar ben soğumasını bekleyemedim. Çünkü zamanım yoktu. Ee, soğumasını bekleyemediğim için de, yani kekim soğumadığı için de istediğim gibi güzel ayrılmadı. Ben de sadece üstünü süslemeye karar verdim. Yani ortasına hiçbir şey dökmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle yarım su bardağı kadar sütümü aldım ve kaşık yardımıyla üzerine ıslatıyorum arkadaşlar. Ee, buzdolabından krem şantiyi çıkardım. Onu da üzerine spatulamla e, alıyorum ve güzelce yayıyorum. Yani süslemeye geldi sıra arkadaşlar. Ve şimdi sıra geldi muzla süslemeye. Şöyle teker teker muzlarımı alıp güzelce üzerine süslüyorum. Şöyle damla çikolatayla da üzerine süslüyorum. Şöyle serpiyorum üzerine. Ve çikolata sosuyla şöyle üzerine ince çizgiler halinde süslemeye devam ediyorum. Artık son rötuşlar arkadaşlar. Son süslemeler. Yani finale neredeyse gelmiş bulunmaktayız. Ve pastam hazır. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Şimdi pratik poğaçaya geldi sıra arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı yoğurt, iki tane yumurta sarısını ve beyazını ayırdım. Bir su bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, tuz ve alabildiğince un arkadaşlar. Şimdi hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Yoğurdumu döktüm. Şöyle yumurta beyazlarını döktüm. Ee, bir su bardağı sıvı yağını döktüm.
E, tuzunu döküyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar, hatta birazcık daha iki tatlı kaşığı kadar e, tuz döktüm. Bir tatlı kaşığı da şeker döktüm. Karıştırıyorum o sıvı malzemelerimi. Ve artık azar azar un eklemeye başladım. Önce çok az döktüm ve üzerine kabartma tozunu döküyorum. Spatula yardımıyla karıştırmaya devam ediyorum. Kontrollü bir şekilde ununu ekleyip kıvam alana kadar yoğurmaya devam edeceğim arkadaşlar. Artık hamurum oldu. Yumuşacık, gayet güzel bir hamur elde etmiş oldum arkadaşlar. Şöyle iç malzemesini ayarlıyorum. Lor peyniri ve kaşar peyniri kullanacağım. Ben kaşar peyniri aldığım zaman yarısını rendeliyorum. Şöyle saklama kabıma alıp buzdolabında bekletiyorum arkadaşlar. Çünkü ben e, pizzadır, böyle poğaçalardır neredeyse her gün yapıyorum. Yani sizlere her zaman çekmiyorum ama yani çocuklar sevdikleri için ben her gün yapıyorum neredeyse. O yüzden her zaman bulundurmaya çalışıyorum. Evet, bu arada yapmaya başladım. Şöyle küçük parça aldım ve içine peynirden ekledim ve şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hamurum bitene kadar yapmaya devam edip tepsimi dolduracağım inşallah arkadaşlar. Bu poğaçalar arkadaşlar çok pratik oluyor. Yani maya kullanmadan, e, paket yağı kullanmadan, beklemeden çok pratik bir şekilde hemencecik yoğurup, şekil verip çayımız demlenene kadar hemencecik pişiyor ve hazır oluyor arkadaşlar. Ben bunu her gün yapıyorum neredeyse. Az önce de dediğim gibi İbrahim bu poğaçayı çok seviyor. O yüzden e, elimden geldiğince her gün yapmaya çalışıyorum. Çok pratik de oluyor. Evet, ben yine hızlı hızlı yapmaya devam edeyim.
Bir yandan da sohbet edelim, ne dersiniz arkadaşlar? Evet,
Ee, çocuklar karnelerini aldılar çok şükür. Videomun başında da dediğim gibi ve artık on beş tatile girmiş bulunmaktalar. Şanslarına havada bozdu. İnşallah kar yağar da e, kar topu oynayarak, kar eğlencesini yaşayarak, dolu dolu yaşayarak tatillerini o şekilde geçirirler inşallah arkadaşlar. Çünkü bayağı bir stresli geçti bu dönem. E, biliyorsunuz İbrahim okul değiştirdi. E, yeni okuluna alışana kadar bayağı bir zorluk çekti. Ama şükür ki başardı arkadaşlar ve poğaçalarım da hazır. Fırına gitmeye hazırlar arkadaşlar. Şimdi üzerlerine bıçak yardımıyla şöyle çizikler atıyorum. Piştiğinde gayet güzel bir şekilde böyle, e, görüntüsü güzel, şık dursun diye. E, evet, ne diyordum arkadaşlar? Biliyorsunuz benim oğlanlar ikisi de liseye gidiyorlar. E, İbrahim lise iki, Mert Kerim de lise bire gidiyor. E, ikisi de iki yıldan sonra, yani pandemiden sonra okula başladılar ve farklı okullara başladılar. O yüzden adapte olana kadar bayağı bir e, zorlandılar. E, belge, yani teşekkür takdir belgesi getiremediler ama şükür dersleri iyi. Her ikisinin de çok şükür. Artık ikinci dönemde inşallah e, belge getirecek kadar puanlarını yükseltirler diye düşünüyorum İnşallah. Rabbim e, tüm evlatlarımıza zihin açıklığı versin, emeklerinin karşılığını alabilmeyi nasip etsin inşallah diyorum ve e, poğaçalarımın üzerine yumurta sarısını sürmeye başladım. Bir yandan da yumurta sarısını sürüyorum. Bu arada benim sınav sonuçlarım da açıklandı. Maalesef geçemedim arkadaşlar. Evet, bir tane dersten girmiştim, Arapça dersinden. Maalesef ki dersimi veremedim. E, artık bu dönemdeki e, dersim, yani Arapça bir dersim bir daha ya seneye ya da yaz okulunda alacağım herhalde, bilmiyorum. Çünkü bu bahar döneminde alınmıyor. Bahar döneminde de sadece iki tane dersim kaldı. Yine Arapça, yani Arapça iki, iki tane Arapçam var yani arkadaşlar. Bilmiyorum, e, yani bayağı bir zorlanıyorum. Çok zor. Yani ders almadan e, geçebileceğimi zannetmiyorum. Yani yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim derken Arapçalarda takılıp kaldım arkadaşlar. Rabbim emeklerimin karşılığını alabilmeyi nasip etsin inşallah diyorum ve şöyle yumurta sarısını sürmeyi bitirdim. E, susam ve çörek otu karışımını poğaçalarımın üzerine serpmeye başladım arkadaşlar. Artık sona geldim ve poğaçalarım da fırına gitmeye hazırlar.
Fırınım hazır sıcakken hemen poğaçalarımı da fırına vereyim arkadaşlar. Şöyle sizlere de yakından göstereyim. Gayet güzel oldular. Ve artık poğaçalarım da pişti. Fırından yeni çıktı. Dumanı üstünde. Çok da güzel koktu mutfak arkadaşlar. Şöyle altını sizlere göstereyim. Altı da nar gibi kızardı. Çok güzel oldular. Yumuşacık. Yani sizlere de denemenizi mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Çok pratik, çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin isterim arkadaşlar. Şöyle servis tabağıma aldım. Gayet şık oldu. Çok hoşuma gitti. Bu tabağı ben önceden hiç kullanmıyordum. Bugün gördüm, neden kullanmıyorum diye kendi kendime sordum ve şöyle güzel bir şekilde dizdim. Çok da hoşuma gitti. Çok şık durdu. <laughs> Böyle arkadaşlar, sizlere son finalinde göstereyim. Nar gibi üzeri kızarmış bir poğaça. Evet, bizler akşam yemeklerimizi yedik. Şimdi akşam çayına geldi sıra. Şöyle buzdolabından pastamı çıkardım. Gayet güzel oldu. Ya ben bu pasta süslemelerini, pastayı sizlerle beraber yaparken çok heyecanlanıyorum arkadaşlar. Yani bunu itiraf etmek istiyorum. Ya istediğim gibi süsleyemiyorum, istediğim gibi yapamıyorum. Yani ka-, e, video çekerken çok zorlanıyorum. Ama sizlerle beraber de yapmak istiyorum. Bilemiyorum arkadaşlar. Yani eğer hoşunuza gitmediyse görüntüsü kusura bakmayın şimdiden diyorum. Şöyle pastamı, e, kesmeye başlıyorum arkadaşlar. Şöyle dilimler halinde kesiyorum. Ve şöyle bir dilimini çıkartıyorum. Bakar mısınız ne kadar da güzel oldu. Gayet güzel oldu. Şöyle sizlere yakından da göstereyim. Şimdi artık tabağıma bırakabilirim. Şöyle tabağıma bırakıyorum. Ve bu şekilde de gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Hem pastamın bütün halini hem de dilimlenmiş halini de gösteriyorum. Ve artık diğer tabaklara da eklemeye başlayabilirim.
Tüm tabaklarıma pastamdan ekledim. Şöyle çatallarını bırakıyorum kenarlarına. Çayım da demlendi arkadaşlar. Şöyle çay hazırlığı yapmaya başlıyorum. Şöyle dolaptan bardaklarımı alıyorum. Ve şöyle çaylarımı dökmeye başlıyorum. Çayım da güzel demlenmiş hani. Maşallah diyelim. <laughs> Hadi gelin hep beraber çayımızı içelim, pastadan yiyelim arkadaşlar. Şöyle poğaçalarımı da göstereyim size. Bunlar kaldı. Evet. İbrahim aldı piştiğinde tabağı. Aldı götürdü. Yarısını neredeyse yedi arkadaşlar. Diyorum ya, İbrahim çok seviyor bu poğaçayı. Sadece onun için yapıyorum diyebilirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle pastanın bir tabağı gitti. Mert Kerim aldı götürdü. Şöyle peynirli kurabiyelerimi de poğaçalarımı da tabağa aldım. Bunun da yarısı bitti. Pişer pişmez hemen İbrahim aldı tabağı götürdü odasına, yemeye başladı. Bardakları götürme anneciğim, tabakları götür.
Benim bu.
Tabağını alsana.
Tabağı da mı?
Aha, tabağını da al. Ah, bırak öyle. Heh. Mert Kerim bunları taşırken ben de sizlere veda edeyim arkadaşlar. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbetle kalın inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu arada pastamızın kıvamını da görün arkadaşlar. Poğaçalar da çok güzel oldular arkadaşlar. Yumuşacık. Gayet nefis oldular. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. E, pastayı keserken şöyle kenarlardan artanlar oldu. Onları da tabağın kenarına bıraktım. Böyle arkadaşlar. Şimdi biz bunları taşıyalım içeriye ve oturalım afiyetle akşam çayımızı içelim. Pastamızı, poğaçalarımızı yiyelim inşallah. Hadi bize afiyet olsun. Hoşça kalın. Arkadaşlar an itibariyle kar yağışı başlamış durumda. Birkaç gündür yağmıyordu. Az önce şöyle büyük büyük yağmaya başladı arkadaşlar ve tutmaya da başladı. Bakar mısınız? Çok güzel yağıyor. Bereket yağıyor maşallah, bereket. Aslında videomu kapatmıştım ama arkadaşlar kar yağdığını görünce çekmek istedim. Videomu eklemek istedim arkadaşlar. Hadi hayırlı akşamlar.